Takımdaki kimya çok güçlü. Aynı zamanda da çok eğlenceli geçiyor. Yani böyle kimse çok toksik değil. Herkes böyle eğlenceli. O yüzden herkes eğlenceli olduğu zaman da, herkes keyif aldığı zaman da herkes daha hızlı öğreniyor. Ya biz de çoğunlukla yani yıllar boyunca bu işi yaptığımız için ya bu bizim için kam- komple bir iş, eğlence değil. Benim için özellikle bu şekilde. O yüzden ben kendim yüzde yüzünü komple ver, veriyorum. Kendimi veriyorum. Herkes de o şekilde yapıyor. O yüzden böyle devam ettiğin zaman da otomatik olarak her zaman başarıya ulaşabiliyorsun. Yani hepimiz elimizden gelen her şeyi yapacağız sonuna kadar. E, Gelecek için de şöyle söyleyeyim. Ya bu kadroyla çok uzun bir süre oynadığımız zaman normal olarak topluluğun içine girebileceğimi düşünüyorum. Çünkü potansiyel çok yüksek herkeste. Allah izin verirse inşallah olacak.
Unscathed for Eternal Fire. Flash forward. Xantares going to see so many. He transfers back, makes it a quadra. What a spray transfer. The eighth for Xantares. Eternal Fire. What a way.
Time playing out from Nubox and Moore is so close quarters. Might even just be able to spam through the smoke. Buster needs at least one. It just does not happen at all. Eternal Fire just opening up this B site and
In with the A W Ps. Flashes go over. Xfl0ud in at car. Drops one and two and the bomb. A W Ps now with the support, coming with those kills.
Yeah, Calyx is trying to see if he can defend his teammate. Woxic got to swing out wide on the contact. Calyx trying to do the same, see if he can isolate these duels. Does turn into one v one. He's on for the one v three.
fifteen hand, got land a headshot against Jame. Oh, what a tap and what a round. What a clutch from Calyx. When looking for a bit more, lands that shot on Flitz. An engagement against Jame. There's going to be a third shot that connects to a kill. Yes, it W P the run boost. That's be the case. Xantares sees what's coming and adjusts so well. Oh, that's just disgusting. Shot seen, Flit couldn't connect it though. Now they have the info.
Ya da hatalar yaptığımızda bizi e, kötü eleştiren insanlar olsa dahi e, hepimiz hepinizi kucaklıyorum. <laughs> E, kendinize iyi bakın. Okay. E,